Ahmet. Ofisin en zor beğeneni.
Ben.
Burak. Ofisin en zor beğeneni.
Ayça.
Gamze.
Efendim?
Ofisin en zor beğeneni.
Ayça.
Ilgın. Ofisin en zor beğeneni.
Ayça. Ayça. Ofisin en zor beğeneni.
Ben olabilirim ya ama Salih Bey de olabilir.
Salih Bey. Ofisin en zor beğeneni.
Ben.
Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan.
Ofisin en kahve düşkünü.
Ilgın.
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 Ofisin en kahve düşkünü.
Bu ben ya, kesin ben.
Ama ben bir kahve içeyim abi. Kahve içmeden sabahları kendime gelemiyorum ben.
Ofisin her işe yetişeni.
Gamze. Peki ofisin her işe yetişeni?
Kesinlikle Gamze. Ofisin her işe yetişeni.
Gamze.
Aga her yerde ben varım ya.
Ofisin her işe yetişeni.
Burak.
Ofisin her işe yetişeni.
Ben.
Ofisin her işe yetişeni.
Ben.
Ofisin en temizlik bağımlısı.
Ahmet. Ofisin en temizlik bağımlısı.
Ahmet bu. Ofisin en temizlik bağımlısı.
Ahmet.
Ofisin en temizlik bağımlısı.
Ahmet.
Ofisin en temizlik bağımlısı.
Arap sabununu, lavanta yağını koydum ve başladım şöyle foşur foşur yıkamaya.
Ofisin en temizlik bağımlısı.
Ben.
Ofisin en sabırsızı.
Salih Bey. Peki ofisin en çok sabırsızı?
Salih Bey. Ofisin en sabırsızı.
Ben.
Baba şunu aç baba bir.
Ofisin en sabırsızı.
Ahmet.
Ofisin en sabırsızı.
Burak.
Ofisin en sabırsızı.
Ben.
Ofisin en komiği.
Ayça.
Ofisin en komiği.
Ahmet ve Gamze olabilir ama sanırım Ahmet ya.
Ofisin en komiği.
Gamze.
Ofisin en komiği.
Gamze.
Ofisin en komiği.
Gamze, Gamze beni çok güldürüyor. Ofisin en komiği.
Ahmet.